Merhabalar. Bugün yine salma kafesteyiz. Birkaç gelişme var. Hemen çok uzatmadan onları göstereyim. Önceki kafes videolarımda yuva yaptığını söylediğim ve yuvada yatarken videosunu çektiğim anne kuşlar yumurtladı. Bu birinci annemiz. Şu an bir tane yumurtası var. Kalkarsa göstereceğim. Diğer annemizi gösterelim. Bu ikinci annemiz. Bunun da şu an iki yumurtası var. Bakalım ikisi de daha dörde kadar çıkar diye düşünüyorum yumurtlamaları. Anne kalkmışken size yumurtayı göstereyim. Evet, bir tane burada yumurtamız var. Evet, diğer anne de yumurtadan kalktı. Hemen o kalkmışken onun yumurtalarını da göstereyim. Bunda iki tane var şu an. Daha artar. Gün aşırı yumurtlayacaklar. Evet, muhabbet kuşlarının durumlarına bakalım. Bu yuvadaki annenin en sonki videodan hatırlarsınız. İki tane yumurtası vardı. Biri çıkmıştı. Diğer yavrusu da çıktı. İki yavru büyümeye devam ediyor. Biri daha ufak. O biraz cılız gibi ama bakalım inşallah diğerinin yanında yaşayabilir. Diğeri hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor zaten. Diğer anneden üzücü haberler var. Hatırlarsanız burada duvarı delip yumurtalarına ulaşıp kartonla kapatmıştık. Anne yumurtaların devam eden yolundan straforu ağzıyla kazmaya devam etmiş. Böyle olunca tabi kazdıkça bu şekilde strafor parçaları birikiyor, birikiyor, birikiyor ve bir tane yavrusu çıkmıştı. Çıkan yavrunun ve diğer yumurtanın üzerini kapatmış. Yani anne ulaşamamış yavruya ve yumurtalara. Bu şekilde maalesef onlar ölmüş. Yani buradan artık şu karara vardık. Bu duvara ne kadar çok sevseler de duvara yavru yapma işi gerçekten sıkıntılı. Daha önceki senelerde de bu şekilde bir kaybımız olmuştu. Yani zaten şuraları kazıp giriyorlar. Buralara bir tahta çaktığımız zaman duvarla artık irtibatları kesilmiş olacak. Bu yavrular da çıktıktan sonra duvarı kapatınca artık yuvalıkları asacağız ve kim yumurtlarsa yumurtlasın. Biraz üreme hızları düşecek büyük ihtimal çünkü yuvalıkları astıktan sonra çok beğenmiyorlar. Ama en azından ölmelerinden iyidir. Evet, kanaryaların yumurtaları bu şekilde. İnşallah yavrularının çıkışlarını da video çekip paylaşırım. Bir sıkıntı çıkmazsa. Bu gece hava eksi beş derece. Sabah kar çiseliyordu hatta. Şimdi biraz yağmur çiseliyor ama bir sorun olacağını zannetmiyorum. Ertesi günler hava gerçekten sıcaklıyor tekrardan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.